Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Habertürk'te Mehmet Akif Ersoy'un sunduğu Nedir Ne Değildir programında soruları yanıtladı ve gündeme bomba gibi düşecek sözler söyledi. İşte Ahmet Davutoğlu'nun açıklamaları şöyle. Ben istifa etmeseydim Türkiye krize girerdi. Sayın Ecevit'le Sayın Sezer'in yaşadığı krizde kim haklı diye mi soruldu, yoksa Ecevit mi sorumlu tutuldu? Öyle bir mücadeleye girmiş olsaydık AK Parti bölünür, belki de ben başkan kalırdım. Türkiye öyle bir krize girerdi ki terörle mücadele yürütüyoruz. Ya ben boyun eğecektim, şahsiyetsiz düşük profilli başkanlık yapıyordum ki hayatımda böyle bir şey yapmadım. Yüreğim yana yana ayrılmayı daha uygun gördüm. Ben bana oy verenlerin adına onurla mücadele verdim. Çok çetin bir mücadele verdim. Bugün M K Y K'da o imzayı atan arkadaşların hepsinin vicdanını soruyorum. O imzayı tekrar atar mısınız? Birkaç tanesi hariç. Onlar zaten organizatör. Birileri parti içinde bana karşı darbe yaptılar. on beş Temmuz'da da Türkiye'ye karşı darbe yapmaya kalkıştılar. Osmanlı'dan gelen hariciye geleneğini sonuna kadar korudum. Genelkurmay, MİT ve Dışişleri Bakanı arasındaki koordinasyon ilk defa oturdu. Daha önce Genelkurmay Daire Başkanlığı'nın Kıbrıs'la ilgili politika tayin ettiği alandan çıktı. Dış politika dışişlerinde yapıldı. Biz Dışişleri Bakanlığı olarak K P S S'den kim gelirse onu alırız. K P S S'de bir şeyler yaşanmışsa onu mu kontrol edecektim ifadelerini kullandı.